Dün akşam gündem programına konuk olan Akçakoca Sosyal Bilimler Lisesi Velisi Özlem Cengiz yaptığı konuşmada adeta birilerine ders verdi. Eğitim öğretim döneminin başında kendi çocuğu da dahil Sosyal Bilimler Lisesi öğrencilerinin yaşadığı hüsranı ve bugüne kadarki gelişmeleri bir anne olarak anlatan Cengiz, mücadeleyi sürdüreceklerini söyledi. Farklı görüşten insanları bir araya getiren bu mücadelede gerekirse Cumhurbaşkanı'na kadar çıkacaklarını belirtti. İmam Hatip Lisesi öğrencilerinin ve velilerinin yapılan bu haksızlık karşısında yanımızda olmasını beklerdim diyen Cengiz, önce hak kavramının öğretilmesi gereken İmam Hatip Lisesi velileri ve öğrencilerini, bu öğrenciler ağlarken o sıralara nasıl bir vicdanla oturacaklarını merak ettiğini dile getirdi.
Aslında bu on beş Temmuz ruhunu biz şu an hala yaşatıyoruz, biliyor musunuz? Yani o gün okulun ilk günü, iki günü ben orada dururken neyin karşısında duruyoruz, biz kimin yanında duruyoruz diye inanın e, ne düşüneceğimi şaşırdım. Çünkü kimseyi tanımıyorum. Karşımızda İmam Hatip'li öğrenciler var. Benim kızım da oradan gelmiş. Yani o çocukların niye biz, niye onlar bizim karşımızda duruyor, niye yanımızda durmuyor? Aslında onların da bizimle beraber bu haksızlığa karşı çıkmasını isterdim. Çünkü onlara önce hakkı öğretiyorlar. O okulların amacı dini daha iyi öğrenmek değil mi? Hani anne baba güvenemiyor kendisine. Çocuğum daha iyi, daha dini değerlerini öğrensin diye gönderiyor. Ben ortaokula gönderirken kızımı onun için gönderdim. Benim eksik kalacağım yerde okul tamamlasın dedim. Ama inanın ben oradaki en azından bir kısmından, annelerinden, babalarından veya oradaki çocuklardan, bakın buradaki arkadaşlar, çocuklar ağlarken biz onların sıralara nasıl oturabiliriz, nasıl içimiz rahat edecek diye bir düşünmelerini ve gelip bizimle konuşmalarını isterdim.
Kimse gelmedi mi?
Hayır. Ve ben o kadar üzüldüm ki, çünkü hep savunmuşumdur. Yani e, hani dini değerlere bağlı bir insanım. E, Cumhurbaşkanımı severim, AK Parti'yi severim bakın ama e, tamamen demiyorum. Çünkü her yerde olduğu gibi her şeyin içinde arızalar vardır. Yani bir çuval incirde e, bozuk mutlaka vardır, öyle değil mi?
Mutlaka canım.
Orada ben inanın oradaki en azından üç beş tane genç kızın gelip bizim çocuklarımızın yanına gelip bakın biz bunu yapmıyoruz, biz bunu biz yapmıyoruz. Hani biz size e, okulunuzu elinizden almak istemiyoruz. Bize sunulan bu olduğu için biz buraya geldik demelerini beklerdim. Hadi bizimkileri hani daha şey görüyorlar ya, İmam Hatip'e gitmeyenleri, hani bunların dini daha zayıf. Bugün bir velimiz çünkü bunu yaşadı. Bizim e, bu e, açılış töreninde şahit olduk yani. Hani açık bir bayan olduğu için sanki o daha böyle e, farklı, ben ondan daha iyiyim, daha üstünüm diye görürler ya bazıları kendilerini. Örtü hiçbir şey değildir. O sadece tamamlayıcı bir unsurdur. Ben Müslümanım, böyle yaşamak istiyorum demektir. Bunu ifade etmektir. Ama onun hakkını vermektir önemli olan. Yani ben o aile birliği başkanını gerçekten çok karşıma alıp E, bir arkadaş gibi, yani sorgulayarak veya e, öfkeyle veya hani tartışma amacı olsun diye değil. Hakikaten üstünüze giydiğiniz tesettürün hakkını verebiliyor musunuz? Şu anda bu çocuklar burada ağlıyorlar, anneleri orada ayrı ağlıyor. Yurtta kalanlar ayrı bir dert zaten. Onlar çocuklarını bırakıp gidemiyorlar. Yani bizlere güvenmeseler, biz velilere bırakmayacaklar çocuklarını, alıp gidecekler. Biz onlara teminat olduk, biliyor musunuz? Evimizi açarız dedik, bir şey olursa yirmi dört saat telefonumuzu aç, e, arayabilirsiniz dedik. Çocuğun bir şeye ihtiyacı olur, paraya ihtiyacı olur, biz veririz dedik. Yani onlar tamamen bu veli dayanışmasına güvenerek çocuklarını bıraktılar. Ne okula güveniyorlar şu an, ne yurda güveniyorlar, ne de başka bir şeye. Biz teminat olduk onlara. Ama ben hakikaten çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Eğer siz İmam Hatip'te bu zihniyette bir çocuk yetiştiriyorsanız valla e, yanlış yapıyorsunuz. Çünkü orada önce hak nedir onu öğretmek lazım. Şuur verilmesi lazım. Örtüdür, ibadettir. Bunlar zaten bir insanın yapması gereken şeyler. Bunlar bir üstünlük değil. Sen ahlakını güzel yaşıyorsan, bir insanın hakkını yemiyorsan, öyle değil mi? Yani bir mutsuzluk üzerine sen mutluluk kurabilir misin? Kuramazsın. Yok öyle bir şey. Ve bu çocuklar hep nefret edecek bu e, İmam Hatip kavramından. Ben en çok onu üzülüyorum ya. Hakikaten içlerinde iyileri olsaydı, çıksaydı. Bakın arkadaşlar, biz yapmıyoruz bunu size. Bizim okulumuz yapmıyor. Bize böyle söylendi, biz de buraya geldik. Biz de bilmiyoruz niye burada olduğumuzu. Hani inanın bu savunmayı beklerdim ben onlardan ya. Hadi onlar biraz daha manevi değerleri bilen insanlar. Öyle değil mi? Bizim, onların da bizim tarafa yanımıza geçip bu e, eylemi yapsalardı o zaman hak yerini çok güzel bulurdu işte. O zaman büyük, o, o, o haksızlığı yapan büyükler utanırlardı.
İmam Hatip Lisesi Okul Aile Birliği Başkanı'na da tepki gösteren Cengiz, o giydiği tesettürün hakkını vermesini, elini vicdanına koymasını isterdim derken, haksızlık yaparak alınan okulda öğrencilere hakkın nasıl öğretileceğini sordu. Cengiz, okul önünde yaşanan gerginlikler sırasında kendilerine parmak sallayan kişiye ise kime güveniyor bilmiyorum ama bizim de güvendiğimiz Rabbimiz var dedi.
Ben açıkçası Sümeyye Hanım'la yani o üzerine giydiği tesettürün hakkını vermesini, biraz elini vicdanına koymasını.
Hiç görüşmediniz mi?
Hayır, ben çok görüşmek istedim, aradım ama ulaşamadım. Çünkü ben de yeniyim, kimseyi tanımıyorum. Ama hakikaten şöyle göz göze gelip yani bu yaptığınız gerçekten hani sizi mutlu etti mi? Bakın iki yüz otuz sekiz küsur öğrenci var. Bunların anneleri var, bunların babaları var, kardeşleri var. Bir öğrencisi İmam Hatip'te olup bir öğrencisi sosyal bilimlerde olan var. Yani bunların ahını almaya hakikaten nasıl cesaret edebiliyorsunuz diye sormak isterdim. Gerçekten. Yani bir insan olarak, bir anne olarak sormak isterdim. Hani bu mudur sizin inanç, inancınız? Bu mudur sizin değer, değer yargınız? Nasıl yaşayacaksınız? Yani bunu, bunu bilerek nasıl bu okula baktıkça nasıl mutlu olacaksınız? O öğrencilere hakkı nasıl öğreteceksiniz ya? Haksızlık yaparak aldığınız bir okulu nasıl öğreteceksiniz yani?